Dış ses. Oraya değil oğlum, o araba değil.
Değil değil değil.
Gel gel. Bugün yeni bir aracımız var. Ee, iki bin on üç model Clio dört. Ee, iki yüz bin kilometrede. Fransa'nın Cumhurbaşkanı olan Macron bile bu arabayı bulamadı. Onun için özel yapmışlar. Arabada değişen yok. Kaza yok, bela yok. Hatasızın hatasızı. E dolar dolusu diyemeyeceğim. Tabii ki de müşterimiz geldi. Arabayı beğendi. Beğenmeme gibi bir lüksü zaten olamaz da. Şöyle gördüğün üzere pilot garajı on beş bin lira vererek bir milyon sayfa ekspertizini yaptırdı. Ya yazık günah tabii ama müşterimiz yapacak bir şey yok. Bir şey diyemiyorum. Arabamızda dediğimiz haricinde hiçbir şey çıkmadı. Evet, araba güzel. on iki yaşında. Çok özelliği var mı dersen yok. Yok yani. Ön iki camı otomatik. Kliması var. E, az da yakıyor bir iki benzinli. E daha ne olacak? Bakalım arabanın içinde bugün kim var? Vay. Deniz Beyler buradaymış. Buyurun Deniz Bey. Buyurun. Buyurun. Aracımız Deniz Bey'e Yamanlar, e, Çukur'un İzmir versiyonu olan Yamanlar Onur Mahallesi'ne hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun abi.
E, arabayı geldin, gördün, beğendin. Götürdüm pilot garaja da.
Götürdük abi.
İstediğin yere götür dedik. Nasıl çıktı araba?
Mükemmel çıktı abi. Bir sıkıntısı yok. Dediğinden hariç herhangi bir şey olmadı. Memnun kaldık zaten.
Allah razı olsun. Müşterimiz mutlu. Ama biz firma olarak şunu söylüyoruz.
Mutluyuz abi.
Satış işlemlerini de gerçekleştirdik. Ekleyeceğiz videoya. Arabayla buradan döndün Denizciğim.
Memnun
Sağa döndüğün anda garanti yok kardeşim.
oldu.
Bizi arama.
Tamam.
Bizi arama. <laughs> Garantisi orada bitiyor.
Doğru.
Ama çayımızı içmeye, kahvemizi içmeye, yemeğimizi yemeye her zaman gel.
Teşekkürler abi.
Tabii ki de işin esprisi. Her zaman sattığımız malın arkasındayız. Müşterimiz mutlu, biz mutluyuz. Daha fazla takip, video, araba için Nostaljim grubu takip etmeyi unutmayın. Herimin anlayı kapat.